Cehennem olsa gelen, göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz.
Düşer mi tek taşı sandın hari mi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun.
Şu karşımızdaki Marslar kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa.
Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsa.
Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir.
Değil mi ortada bir sine çarpıyor, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.